<clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. Kamera biraz aş aşağı in ya, aşağı tamam. Arkadaşlar uzun zaman sonra yine buradayız. Tipim belki değişmiştir, olabilir. Öyle şeyler olabilir. Bugün gördüğünüz gibi soru ve cevap videosu yapacağız. Bu arada ışığımı göstereyim. Işığımı nasıl yaptım. Kendim yaptım. Görüyor musunuz? Bence müthiş. Müthiş bir icat. Satabilirim size. Tamam. Konumuza geçelim. Konumuz soru cevap. Şurada görüyorsunuzdur bir yerde. Ve bin abone olduk yaklaşık ya da bin yüz hatta. Evet. Yaklaşık kaç sene? iki sene önce başladık. Ve orada on abone bile çok bir şeydi benim için. Ve şimdi bin yüzüz. Çok büyük bir başarı bence. Arkadaşlar bugün soru cevap yapıyoruz. Çok şeyler yazdınız A S M R videoma. Ah oh falan diye. Ama ben çok şey o videoları şey yapmadım. O yorumlara bakmadım. Şimdi şuradan bakacağım. İkinci telefon bu arada. Boktan bir telefon. Ve başlayalım. Birinci soru. Soru değil aslında bu.
Sacin Rapunzel'e benzemiş.
Yani şu fotoğrafı görüyorsunuzdur. Şuraya göstermişimdir. O zamanlar saçım yaklaşık şu kadardı. Ne düşündüysem o zamanlar bilmiyorum. Bu arada şu mikrofon, ne soru sinek falan düşünmeyin. Evet. O zamanlar şeydi. Bayağı uzun saçım vardı. Şimdi çok yok yani. Evet. İkinci soruya geçelim. Çünkü çok uzun video yapmak istemiyorum. İkinci soru.
Abi niye azini acarak yiyorsun, midem burandı.
Bak kardeşim. Bir şey yerken ağzını açarsın. Neyle yiyeceksin? Bak mesela şurada su var. Ağzını açmadan nasıl içeceksin? Bak. Evet. Bunu da şey yaptığımıza göre diğer soruya geçelim. Yani kısacası ağzını açması bir, bir şey yemek için. Sonraki soru.
A M K sana ne benim ne yaptigimdan?
Bence annem babam beni seviyor. Yani seni sevmiyorsa ben ne yapayım? Hem annem niye beni sevmesin bu video yaptım diye. What the fuck? Sonraki soru.
Arda abi Insta var mı?
Şuraya yazmışımdır. Şurada falan yazıyordur. Bakın. üç yüz takipçim falan var ya da dört yüz bilmiyorum.
Sonraki soru.
Hiç rahatlamadım.
Bu soru değil ki aslında. Sadece insanlar boktan şeyler yazıyor. Yani ben bu videoyu niye yaptım? O zamanlar A S M R çok büyük bir şeydi. Yani şu Çinlilerden geldi tabii yine o trend. Ve o zamanlar böyle A S M R böyle insanları rahatlatıyordu. Yani şimdi de rahatlatıyor da insanlar böyle kendi yapınca daha mesela slime falan vardı bilirsiniz. O zaman ben de yapmak istedim. Ben de dedim ki niye kendi videomu yapmayayım bakmak yerine. O yüzden yaptım. Ve yaklaşık on üç yaşındaydım galiba. O zamanlar YouTube'a yeni başladım. O yüzden doğru düzgün hiçbir şey bilmiyordum. Şimdi de doğru düzgün bir şey bilmiyorum çünkü doğru düzgün yapmıyorum. Ama o yüzden evet, rahat, son, benim şeyim, amacım rahatlatmak değildi. Ben sadece kendim denemek istedim yani. Bu kadar kolay. Bu arada daha fazla isterseniz bu formattan yazarsınız aşağı.
Kaç yaşındasın?
Bu çok soruldu. Şimdi on beşe girdim. Birkaç ay önce. üç ay önce on üçe girdim. Biliyorsunuz on üç Mart benim doğum günüm. Evet. Sonraki şey.
Arda yüzünden belli kop delikanlı adamsın.
Bak böyle yorumlar çok güzel. Kötü yorumlar da var. Çok var. yüzde doksan yaklaşık kötü yorum. Bilmiyorum niye yazıyorsunuz. Ya da yazın. Umurumda değil zaten. Ama böyle iyi yorumlar çok güzel bence. Çünkü insanların değerini şey yapabiliyorsun. İnsanlar nasıl şey, iyi yetiştirilmiş onu anlıyorsun. Evet, sonraki şeye geçelim.
A S M R videolarında insan sesi cikmaz ki.
Bak çok tuhaf insan. Çok tuhaf soru cevap. Aa, ne diyorum ben ya. Çok tuhaf bir şeyler söylüyorsunuz. İnsan sesi niye çıkmasın? Benimki çoğu insan A S M R'ı sesli konuşarak yapıyor. Ben de onu, onu yapmaya çalıştım. Bu arada görüyor musunuz? Gerçek. Bak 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 bak. Görüyor musun? Evet, gerçek. Sen alamazsın. Ben alırım. Yok ya, çok pahalı değildi zaten. Konuya geri dönelim. Konu neydi? İnsan sesi çıkmaz. O zaman ne çıksın? Hayvan sesi mi çıksın? Köpek sesi mesela. Uf uf. Ben niye dans ediyorum? Mesela ne çıkmasını istersin? Söyle, yapayım. Yaklaşık on altı soru var. Hepsini almadım yoksa çok uzun sürer.
Sen bir gerizekalisin, hayatını bizler icin tehlikeye atip buz yedin.
Biliyorum bu çok tehlikeli bir şeydi. Çok çok uzun düşünmüştüm. Acaba yapayım mı? Çünkü çok tehlikeli. Hayatımı kaybedebilirdim. Şimdi ne yapacağım? Su içeceğim. Hayatımı yine riske attım. Her şey sizin için. Artık böyle devam. Evet. Yine bu saçma soruyu cevapladıysak sonrakine geçelim.
Sen buz yeme gülümseyen surat, A S M R çekme bence üzgün surat.
Bak bu kanallara bakıyorum. Bir tane bile videoları yok. Enes Batur'a falan bakıyor. İstediğinize bakın. Umurumda değil. Ama bir tane bile videon yok. Bir tane. Görüyor musun? Bir. Şuna görüyor musun? Bir. Bir tane bile videon yok ama bazı herkesin şeyine bakıyorsun. Videolarına bakıyorsun ve sadece hate yayıyorsun. Bir kendin dene, sonra konuşabilir miyiz? Olur, tamam. Tamam.
Lan iki bin yirmi ama hala seni hiç sevmiyorum, sana gıcık oluyorum.
Ben de hiç sevmiyorum ya bu tipi. Baksana göstereyim. Görüyor musunuz? Şu tipe bak. Kim sever bunu ya? Amına koyayım. Şuna bak. Kime gülüyorsan mal. Yine bir hate con şeyiydi bu yorumu.
iki bin yirmi tarihinde izleyenler.
Ben hala izliyorum kendimi, çok güzelim.
Sen nerede oturuyorsun?
Bu da çok soruldu. Bazen Türkçe yorumları, Türkçe sözlerini bulamıyorum. O da çünkü çok Türkçe konuşmuyorum. Yani evde konuşuyoruz sadece Türkçe ama okulda Almanca falan var, İngilizce falan filan. Ama Türkçe hiç yok. O yüzden sadece bir senede iki ay, iki ay sadece yüzde yüz Türkçe konuştuğum için konuya nasıl geldim ben? Avusturya ve Viyana'da yaşıyorum. Evet, bu kadar kolay. Kaç dakika oldu? sekiz dakikalık video. İyiymiş. Bu arada şurası bayağı doldu, görüyorsunuz. İstiyorsanız daha doldurayım. Bir de şu Beşiktaş forması. Çok güzel. Tamam. Saçımı yine düzeltelim.
Abi sen gerçekten Türk müsü? Ben hayatım ilk kez böyle meyve suyu görmedim.
Yine saçma bir soru bu. Diyorsun ki ben Türk. Baş, öyle bir Türk görmedim. Meyve suyu. Meyve suyuyla benim Türklüğüm ne alaka hatta? Bak su. Şimdi nereli oldum?
Bu yorumun altına kesin yüzde yüz hep su içti diyeceksiniz. Biliyorum siz. Biliyorum. Sonraki soruya geçelim. Niye hep telefonla bakıyorsanız derseniz. Çünkü burada yazıyor.
Çabalasa güzel YouTuber olur.
Bak demiştim ya, yüzde doksanı hate, yüzde onu güzel yorumlar. Bu da güzel bir yorum. Yorumlardan birisi. Daha çok vardı, hepsini okuyamam. Çünkü yetmez. Çünkü on dakikadan fazla video bence çok uzun ve gereksiz olur. Çünkü hepsine bakmak istemezsiniz. Mesela ben bir video bakınca hepsine bakmak istemiyorum. Mesela yirmi dakika geçince falan filan. Bu arada ışık kötü mü? Bir kapatalım. Yok, kötü. Böyle daha iyi. Hatta ikisini şöyle getirelim. Evet. Evet. Ve yani bu yorum da çok güzel bir şey. Çabalası güzel bir YouTuber oldu. Bence YouTuber olmak için çok şey lazım değil. Kitle. Seni ger- sizi gerçekten seven şeyler varsa, birkaç kişi bile olsa siz bence şeysiniz. Siz gerçekten takip eden ve gerçekten seven kitleniz varsa bir YouTuber'sınızdır. İlla ki para kazanmalı değilsiniz. Çünkü ben de kazanmıyorum. Belki eski videolarımda para kazandığım demişimdir. Ama ben nasıl para kazanacağım da o zamanlar bin şeyim bile yoktu. Şimdi de kazanmıyorum. Niye yapıyorsanız derseniz, birincisi çok isteyen vardı video, yeni video aslında hiç yapmayacaktım. İkincisi canım sıkılıyor. Üçüncüsü yaz tatili girdi, başka bir şey yapacağım. Konuş, konuşamıyorum, o yüzden bitireceğim videoyu. Evet, bugün de yorum video yap... Konuşamıyorum bak, dedim ya, konuşamıyorum. Soru cevap yaptım. Ve ne diyecektim? Daha fazla video isterseniz yazın. Nasıl bir video isterseniz. Çok isteyen olduğu için, çok sevilen bir video olduğu için şunu yapacağım. Çok se- şimdiden sevinebilirsiniz. Nerede YouTube bende? Bir durun. Burada, burada, burada. Durun. Göstereceğim. Bundan da ban yemem. Kendi videomdan niye ban yiyeyim? Yani çok saçma olur.
Şu videonun aynısını yapacağım. Fokusla ya. Görüyor musunuz? Evet, görüyorsunuz. Bunun ikinci versiyonunu yapacağım çünkü çok hate yedim. Ve sizi gıcık etmekten mutluluk duyuyorum. Şimdi sizin için bir dans. Tamam, bu kadar cringe yeter. Arkadaşlar video bu kadardı. Yaklaşık on iki dakika oldu. Bu zaman buraya kadar bakanlardan ne diyeyim? Birlikte su içeriz.
雪花飘飘，北风萧萧。